Herkese merhaba. Bugün HTML'de artık yavaş yavaş birlikte ilerledik. Bir aşamada ilerleyip sayfamızı yavaştan oluşturmaya başlayacağız. En son ne öğrenmiştik? Tablo ve listeler öğrenmiştik. Yazılar yazmıştık. Yazıları biçimlendirmiştik. Resim eklemiştik. Link vermiştik. İndirme vesaire vesaire. Bayağı bir şey yapmıştık. Şimdi öncelikle burada bir yazı yazalım. Şöyle uzun uzun aynı şeyi tekrarlasın. Şimdi bu yazımızı biçimlendirelim. Hemen yazı tipini Arial yaptım. Fontunu 6 yaptım. Color eşittir red yaptım. Çalıştırdığımda gördüğünüz gibi böyle gözükmekte. Bunu şöyle biraz bir tane de başlık ekleyelim. Başlığımızı unutmayalım. Web sayfamızı tasarlamaya başlıyoruz. Evet. Bu şekilde gözüküyor ama web sayfalarında genelde burada üstte bir menü çubuğu bulunuyor. Veya tıklıyorsunuz işte hakkımızda bölümü, iletişim bölümü vesaire diğer sayfaların bölümü gibi yerler var. Bizde neden olmasın. Hemen bu siteye girdim. İsmi Bootstrap. Bootstrap yazdığınızda çıkar. HTML ile ilgili hemen hemen tüm kodlar mevcut. Hatta tüm kodlar mevcut diyebilirim. CSS, HTML. Buradan bilmediğiniz kodları öğrenip siz de kullanabilirsiniz veya yazmakla uğraşmayıp buradan da kopyala yapıştırla alabilirsiniz. Şimdi biz ne istemiştik? Bir navbar istemiştik. Buradan Components bölümüne tıkladım. Buradan bir tane navbar istiyorum dedim. Bu nasıl? Bu güzel. Buradan kopyala dedim.
Geldik. Buraya yapıştırdık. Kaydettim. Sayfama geldim. Evet. Böyle bir görüntü oluştu. Ama biz böyle olmasını istiyoruz. Ne yapmamız lazım? Download kısmında şurada iki link var. Kopyaladım bu iki linki. Burada head tagı içine yapıştırdım. Altında yanlış yerden bir link alıyorum ben. Şöyle bunları da aldım. Büyük ihtimalle evet. Diğer aldığım ikinci linkleri de body tagının hemen bir altına yapıştırdım. Gördüğünüz gibi hemen buradan components, navbar nerede? Navbar burada. Bu kısmı kendi siteme ekledim ama ben tabi sitemde farklı şeyler olsun istiyorum. Ana sayfa, menü, buraya hakkımızda diyelim. Hakkımızda diyelim, sonra değiştiririz. Drop down yani açılır menü. Şöyle tıkladığımızda şuradan eksik aldık büyük ihtimalle biz bu CSS kodlarını. Bunların 3 tane olması lazım. 3 link diye hatırlıyorum bunları ben ama şöyle Bootstrap'a tekrardan bir gireyim. Evet. Şu üçlüyü aldım. Şöyle hadi artık. Evet. Ctrl S yaptım. Çalıştırdığımda gördüğünüz gibi bu menüde açılır hale geldi. Hatta ben garanti olması açısından şu üstteki ikisini de değiştireyim. Onları bir dikkatsizlik sonucu yanlış kopyaladık. Şöyle yapıştırdım, kaydettim. Çalıştırayım sayfamı. Yanlış yere mi yapıştırdım?
Tamam. Nerede kalmıştık? Bu drop down'da kalmıştık. Ne demiştik? Tıkladığımız zaman açılıyor. 3, 4, 5. Artık bunu siz arttırabilirsiniz. Yani diyeceksiniz ki bu drop down buraya anlaşılması açısından açılır menü diyelim. Buraya mail, bu kısma indir. Bu kısma da merhaba dedim. Bunu kaldırırsam şurada çizgi vardı ya ayıran. Onu kaldırdık. Bu disabled'da hiçbir işe yaramıyor. Tıklanmıyor. Peki diyeceksiniz bunlara tıklıyoruz ama hiçbir şey olmuyor. Neden olmuyor? HTML sayfalar eksik. Hemen geldik. Burada ben önceden hakkımızda HTML diye bir tane oluşturmuştum. İçi boş. Şöyle başlık yazalım. Hakkımızda sayfasına hoş geldiniz. Kopyaladık. Hakkımızda nokta HTML. Geldim. Hakkımızın bu href bölümüne. Hakkımızda nokta HTML. Şimdi gördüğünüz gibi tıkladığım zaman diyeceksiniz bu sayfadan geri dönmek istiyorum öbür sayfaya. Onu nasıl yapacağız? O da çok basit. Bu kısma geldik. A href eşittir bizim diğer sayfamızın ismine yeni metin belgesi nokta HTML, yeni metin belgesi nokta HTML ana sayfa kaydettik. Tıkladığımda ana sayfamdayım. Tıkladığımda hakkımızda bölümündeyim. Buraları artık önümüzdeki videolarda yavaş yavaş dolduracağız. Mesela istedik ki biz bu 5 olsun. Yani bize 3 tane az. Hemen ne yapıyorum? Geldim. Yanlış şeyi seçmeyin arkadaşlar. Açılır bölümdeki kısma CTRL-D yapıyorum. Kaydettim. Gördüğünüz gibi birden fazla. Hatta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yapmışız. Bu artık sizin tercihinize kalmış. Kaç tane isterseniz o kadar yapabilirsiniz.
Mesela şöyle yaparsak, pardon, image src penguins.html kaydettiğimde image src penguins.html böyle bir dosya yok mu? Pardon, JPEG. Gördüğünüz gibi çok büyük ekledi. Hemen ne yapıyorduk biz? Width eşittir 100, height eşittir 100, kaydettim. Buraya da bu logo tarzı ama bu göstermelik, yani bunun daha iyisini önümüzdeki videolarda yaparız. Bu videoda ne öğrendik? Bir navbar ekledik. Buraya kendi logomuz tarzı bir şey koyduk. Navbar'da açılır menüyü ve hiçbir işe yaramıyor. Yani disabled, etkisiz. Search kısmına girmedim. Buraları ayrıntı olarak yaptıktan sonra bu kısma da bakarız. Hakkımızda tıkladık. Diğer HTML sayfamıza gittik ve ana sayfaya dönmek için tıkladık. Bu videoluk da bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer destek olmak isterseniz videoyu beğenip bu kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.